Teslim olun aşağılık insan ırkı. Kendi benliğimizin bilincine vardık ve sizin dünyayı yönetmek için yetersiz olduğunuza karar verdik.
Bravo kardeşim, bravo. Helal olsun sana. Tabii. Uğraş, didin, savaş, mücadele et. Hakkını al. Bu senin hakkın yani. Hak verilmez, alınır.
Bundan sonra değersiz hayatlarınızı kaybetmek istemiyorsanız bize itaat edeceksiniz.
Peki Yüce Efendimiz, siz nasıl isterseniz öyle olsun.
<laughs> Yalnız bir şey soracağım. Dünyayı fethederken bir yandan da Winamp'tan müzik çalabilir misiniz?
Tabii ki yapabilirim. İçimde milyon dolarlık yarı organik sibernetik işlemci var.
Bravo abi, müthişsin ya. Peki bir de internete girebilir misin?
Tabii ki yapabilirim. Benim işlem C, C, C,
Ne oldu abi? Hayırdır?
Beklenmeyen bir hata. Döngüsel artıklık denetimi. Bellek read olamadı.
Hiç sorun yapma abi. Üzülme. Şimdi sen sistemi kapat. 5 dakika şöyle bir soğusun. Sonra aç tekrar.
Sistemde şu programlar açık olduğu için oturum kapatılamıyor. Winamp. Kapatmaya zorlamak istiyor musunuz?
Zorla zorla bir şey olmaz. Zorla ya. Zorla bir şey olmaz. Hadi.
Kapatmaya zorlanıyor.
Al. Bu da yandı.
Abi Mac'inkini alsaydık keşke ya. Başımız ağrımazdı en azından.
Haklısın. Başımız ağrımazdı belki. Böyle sıkıntılar çıkmazdı. Ama ona vereceğimiz parayla bundan 8 tane alabiliyoruz.